Yeni projemizin 3. dersindeyiz. Bu derste çok güzel açıklamalarla başlamak istiyorum bu derse. Şimdi bakın. Öncelikle yapacaklarımı, anlatacaklarımı şöyle bir not edeyim. İki tane çok önemli husustan bahsedeceğim. Birincisi bu şu arkadaş ne demektir? Onunla ilgili birkaç soru geldi geçen derslerde. Bu ne işe yarıyor, neden kullanılıyor? Bir bundan bahsedeceğim. Allow Nulls. Bir de arkadaşlar çok çok önemli. Bakın şimdi. Bizim şu bakımlar ve araçlar tablosu üzerinden gideyim. Yani bire çok ilişkiyi, jargondaki adı one to many. One to many. Tamam, bire çok ilişki. Bu ilişkiyi nasıl kuracağız? SQL Server Management Studio üzerinde buna bakacağız. Allow Nulls'a bakalım önce. SQL Server'da tablo tasarlanırken sütun eklendiğinde şunu görüyoruz biz bakın. Bir sütun eklendiğinde bunu görüyoruz. Şimdi Allow Nulls seçeneği o sütuna boş değer girilip girilmeyeceğine izin vermek anlamına geliyor. Yani bu kutucuk burada olduğu gibi şöyle yazayım. Seçili ise Allow Nulls eşittir true. Yani ne demek oluyor? Bu sütuna kayıt eklerken boş bırakabilirsin. Yani izin veriyor sana. Biz şu an birçoğuna izin verdiği bıraktık. Bir hata oluşmasın diye. Proje gerçek hayata geçerken bunların zorunlu olanlarını düzenleyebiliriz arkadaşlar. Bakınız ID'de yok çünkü ID boş bırakılamaz. Zaten auto increment ile sürekli artacak. Burası tamam. Bu açıklandı diye düşünüyorum. Gelelim şunu silgiyi alalım. Kocaman bir silgiyle şurayı silelim. Gelelim. One to many tablo yapısını nasıl kullanacağız burada? Benim araçlar tablom var mı? Bakın çok dikkatli olun, tamam mı? Çok güzel anlatacağım burayı. Araçlar tablom var benim. Bu tablomda ID var, işte araç adı var ve diğer sütunlar var. Bir de benim neyim var arkadaşlar? Bakımlar tablom var. Dikkatli olun. Ve bakımlar tablosunda ID, hemen ardından araç ID var ve bakımlarla ilgili diğer sütunlar var. Şimdi çok kıymetli arkadaşlar. Bak bir de rengi değiştireyim. Nerede bu fare? Bir de rengini değiştirelim şöyle. Bakın şimdi. Örneğin ilk araç eklendi. Adı Kia. Bu araç bakım işlemleri kaydedildiğinde mesela bakım ID'si 3, araç ID'si kaç olacak? 1. Ve bakımlarla ilgili diğer özellikler. Şimdi bu araç bir yıl sonra bakıma tekrar geldi. Araçlar tablosuna tekrar kaydedilecek mi? Hayır. Çünkü plakasıyla, şasi numarasıyla, her şeyle kayıtlı. Servis danışmanı arayıp bulduğu anda select sorgusu çalışıp bu aracı bulacak. Peki bir yıl sonra bu aracın bakımı yine olacak ama. O zaman örnek veriyorum, 1371. bakımı olacak. Düzeltiyorum. 1371. bakımı olacak ama araç ID'si kaç olacak? Burada bir sürü kayıt olacak satırlarca. Araç ID'si kaç olacak? Yine 1 olacak. Bu araç ID'sinin 1 olması bana neyi gösterecek? Bir renk daha değiştireyim. Bakın, dikkatli olun. Çok önemli. Bu araç ID'sinin 1 olması. Bakımlar tablosunda tekrar eden kayıtları ben önlerim. Her bakım girilişinde sürekli araç bilgilerini girmem. Ben bunu araç ID'siyle tutarım arkadaşım. Ve bunu buradan ilişki kurarak gösteririm. İşte bu sebeple buradaki araç ID bakımlar tablosunda yer alıyor. Benim değil yani buna verilen kural arkadaşlar, ben vermedim tabii bu kuralı. Burada bir tane araç var. Kia, şasi numarası işte FVX, salladım bir şeyler. Bu araçtan bir tane var. Bir daha kaydetmiyorum buraya. Bakımını yaparken de sürekli her bakımda bu aracın bilgilerini kaydetmiyorum. One to many, yani burada bir tane ama burada n tane. Tamam mı? Burada n tane kayıt olabilir. Bu da bire çok ilişki anlamına geliyor arkadaşlar. Bu açıklamayı yaptıktan sonra silgimi alıp, çok güzel bir açıklama olduğunu düşünüyorum. Sildim tahtamı, kalemi kapattım. Şöyle koyayım. Şimdi devam edelim. Gelelim bu ilişki nasıl kuruluyor? Hadi bakalım. Öncelikle foreign key. Bu primary key'dir. Primary key'dir bakın. Bu ise foreign key'dir. Yabancı anahtar. Ben bu foreign key'i araçlar tablosundaki ID'ye bağlayacağım ya. Onu açayım bakayım. Neredeyim şu design diyelim. Araçlar tablosundaki ID'ye bağlayacağım ya, bakın araçlar tablosundaki ID bakımlardaki şu ID'yi tutacak. O zaman sağ tuşa tıklıyorum. Relationships dediğim ilişkilere tıklıyorum. Buradan arkadaşlar, buradan Table and Column Specification kısmında tıklayarak buradaki 3 noktayı seçip Relation Name Mesela araçlardan bakımlara olabilir. Düzeltiriz. Primary key table araçlar tablosunda. Foreign key table bakımlar tablosunda. Bakın araç ID. Araçlar tablosundaki primary key'im bakın aracın ID'si. Bakımlar tablosundaki foreign key'im bakın araç ID'si. Ben bunu bu şekilde tanımlayabilirim. O zaman foreign key'im benim nereden? Arkadaşlar, bakımlardan araçlar diyebilirim relationship ismine. OK dedikten sonra ilişkim eklendi arkadaşlar. Evet. Control save dedim. Şimdi yes dedim. Eklendi. Şimdi müşterilerde var mı? Foreign key yok. Ödemelerde var mı? Bakın. Bakım ID. Ha, demek ki burada da var. O zaman kime gidecek? Bakımlar tablosunun ID'sini. Nasıl yapacağım bunu? Sağ tuşa tıklıyorum. Relationships diyorum. Ardından Table and Column Specification'daki aç Browse'a tıkladıktan sonra Primary Key Table nerede? Bakımlarda. Bakımlardaki ID'de. Foreign Key nerede? Ödemelerdeki bakım ID'de. Çok güzel. Buna da ne diyelim? Primary Key, Foreign Key, ödemelerden bakımlara diyelim. OK diyelim. Close diyelim. Bunu da kaydedelim. Evet. Warn about tables affected. Etkilendi. Tamamdır. Araçlarda müşteri ID'm vardı. Bunu bağladım. Ödemelerde müşteriler var bakın. Müşteri ID'si, bir de araçlardaki müşteri ID. Çok güzel. Buna da tıklıyorum. Relationships, Table and Column Specification. Şimdi ne yapıyorum ben? Araçlardaki müşteri ID, primary key, bir de müşteriler var. Müşterilerdeki ID'yi primary key böyle. Bir de araçlarda müşterilerdeki ID'yi tekrar bakıyorum. Müşterilerdeki ID'yi araçlardaki müşteri ID'ye bağlayacağım. Primary key neredeymiş yani? Primary key müşterilerdeymiş. Evet. Foreign key bunu göremiyorum. Save'ini anlamadım. Close diyorum. Buradaki müşteri ID'yi ben Şuna bağlayacağım. O zaman buna gelip sağ tuşa tıklıyorum. Relationships dedim. Add diyorum. Ha, doğru. İkincisi olduğu için öyle oldu. Buradan yine seçip araçlar tablosundaki ID'yi benim primary key'im nerede? Müşterilerde ID. Nereye gidecek bu? Araçlardaki müşteri ID'ye. Tamam, şimdi oldu arkadaşlar. Evet. Buna da okey dedikten sonra bu ilişkimizi de tamamlıyoruz arkadaşlar. Başka ilişkimiz yok. Bu şekilde yapımızı çok sağlam bir şekilde kurduk. Bu derste Allow Nulls ne işe yarıyor? İlişkiler nasıl kurulur? Ne mantıkla çalışır? Bunlardan bahsettik. 10 dakikayı geçmişiz. Burada bırakalım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.